Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
<laughs> Vallahi ben işim var. Teşekkür ederim.
Ne? Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Halkların devrim yapmasıdır herhalde. <laughs> Başka ne olabilir?
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Abi ben ilkokul mezunuyum ben.
Evet.
Sen üniversite mezunu bulacaksın.
Yok abi.
Vallahi ben ilkokul...
Mezununa gerek yok.
Vallahi ben ilkokul mezunuyum. He. Vallahi abi işte memleketin hali bu yani.
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Ben bilmiyorum öyle şeyleri, anlamıyorum. Yok abi.
Soralım o zaman. Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Ee, İsa'nın ölümü.
İsa'nın?
Ölümü, çarmıha gerilmesi.
Ölümü mü, doğumu mu?
Ha doğumu pardon abi, doğumu.
Yine en çok yaklaşan sen oldun.
Evet.
Miladın başlangıcı olarak...
Doktora gideceğim, daha geç kalıyorum. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ne, ne soruyorsun ki?
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
He, dinin İslam'ı işte e, başlangıcı olaraktır. E, efendime söyleyeyim ne dedi? Yani dini düşüncelere sahip çıkmak lazım, az ve özlü.
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Miladın başlangıcı. Hangisi abi? <laughs> Hangi milad? Bizim miladımız mı? Milattan önce şey Hazreti İsa'nın doğumu. Miladi takvimde ise bizim takvimde de hicret. Şey bizim takvim derken yani şeyin takviminde. Hmm, miladi takvim bir de hicri takvime göre aynen.
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Vallahi onu bana sorarsan biraz kafa şu anda dağınık. Şu anda biraz zor.
Yolculuktan mı geldin?
Hı hı.
Nereden?
Bitlis'ten geliyoruz. Evet.
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
İşte bu şey olayı abi. Ee, takvim olayı.
Hı hı.
Ee, ilk Peygamber Efendimizin e, Mekke'den Medine'ye göçünden sonra mı oluyor?
Sonra olmuştur? Hangi
Ya da Medine'den Mekke'ye göçünden sonra oluyor diye biliyorum ben. Yanlış mı biliyorum bilmiyorum ama.
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir? Milattan önce, milattan sonra hangi olaydan sonra olmuş?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Miladın başlangıcı olarak bilinen olay nedir?
Miladın?
Başlangıcı. Milattan önce, milattan sonra olayının başlangıcı nedir?
He. Hicri olarak mı diyorsunuz? Ay evet, şu an ben Hazreti İsa'ya takılınca onda kaldım şu an. Bağlantılı. Düşünürsem bulacağım herhalde ama ay toparlayamadım şimdi. Hazreti İsa'nın zaten şey gökyüzüne kaldırılmasıyla zaten şey yaptı. Evet, miladın değişimi de zaten onunla beraber oldu. Miraç yok, Miraç değil, özür dilerim. Ee, bazı değişiklikler oldu. Evet, onunla da e, ama bir tanesi zaten Hazreti İsa'nın göğe kaldırılması. Zaten insanlar onu kabul etmeyince peygamber olarak e, tabii haliyle ona da eziyet etmeye şey yaptılar. Hazreti Meryem'e de aynı o şekilde iftiralar atılınca da e, onu da Allah-u Teala gökyüzüne kaldırdı ki e, inşallah nasip olursa e, tekrar gökyüzüne yeryüzüne inecek. Biz de buna inanmış insanlarız.
Miladın başlangıcı olan olay nedir? Milattan önce, milattan sonra oldu ya.
Eski ve yeni. Eski, geçmiş ve yeni. Yani e, de, devir atlayınca, yani geçmiş olunca milattan sonra olmuştur. Milattan öncesi de şu anki durum.